Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Hocanız. Bugün harika artı bir net köşemde harika gizemli bir yöntemle karşınızdayım. Arkadaşlar bence bu yöntemi bilmiyorsunuz. Bence izleyin. Bakın böyle bir soru verdiğimde x eksi on iki ile bölümden kalan nedir dediğimde hocam bu çözülmez ya. Böyle tek tek yazacak mıyım? Arkadaşlar yöntemden bahsediyorum. Pratik bir yöntem diyorum. Bakın burayı sıfıra eşitlediğimde on iki ya. Yani x eksi on iki her zaman kalanı bulmak için sıfıra eşitleyip on iki diyordunuz. Bakın benim gizemli yöntemimde şöyle bir yöntem. Arkadaşlar şöyle çiziyorum. Hocam ne yapıyorsunuz diyorsunuz. Her zaman şu on ikiyi başa yazıyorum. Sonra burada x'in katsayılarını tek tek yazıyorum. Bakın önce iki yazıyorum. Sonra x üzeri dördün katsayısı eksi yirmi üç. Şurayı sileyim arkadaşlar. Eksi yirmi üç. Sonra x üzeri üçün katsayısı eksi on üç. X kareli bir ifade yok. sıfır yazıyorum. Arkadaşlar x üzeri birin katsayısı yüz kırk üç. Kalanı da hani şuradaki sabit sayıyı da şuraya yazıyorum. Sonra şöyle yapıyorum. X sayıyı direkt aşağı indiriyorum. Arkadaşlar ikiyi aşağı indiriyorum. iki ile on ikiyi çarpıyorum. Bunun altına yazıyorum. yirmi dört. Sonra yirmi dört ile eksi yirmi üçü topluyorum. bir. bir ile on ikiyi çarpıp bakın bir ile on ikiyi çarpıp bunun altına yazıyorum. on iki. Bununla bunu topluyorum. Eksi bir. Eksi bir ile on ikiyi topluyorum. Eksi on iki. Bakın topluyorum. Eksi on iki aşağı iniyor. Eksi on iki ile on ikiyi çarpıyorum. Eksi yüz kırk dört. Topluyorum. Bakın eksi bir geliyor. Eksi bir ile on ikiyi çarpıyorum. Eksi on iki. Bu ikisini topluyorum. Eksi on çıkıyor. İşte burası benim neyim arkadaşlar? Kalanım oluyor. Kalan oluyor. Buradaki değer de arkadaşlar, buradaki sayılar da bölümün, yani bizim bölümün katsayıları oluyor arkadaşlar. Katsayıları. Ama benim için neydi arkadaşlar? Kalanı sorduğu için bakın eksi on oldu. Harika bir yöntem. Arkadaşlar bence izleyin. Kanalıma abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.